Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli Hande Erçel ve yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin'den en güzel görüntülerini sizler için hazırladık. Kerem Bürsin ve Hande Erçel çifti Sen Çal Kapımı dizisinde rol almış ve sevgili olmuştular. Ve dizi bittikten sonra yollarını ayırmıştılar. Biz de sizler için onların en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.